Evet, Noah.
Erkek.
Kızım.
Ona da bunu verelim.
Kim bu?
No.
Nova'ya da bunu verelim.
Arkadaşlar Barcelona'da bir arkadaşlarımızı ziyarete geldik.
Ah, Noah sen de gel. Noah gel.
Bakın bu Kayra, Maya'nın arkadaşı. Kayra, Maya'ya selam söyle.
Bilmek istedi.
Kayra, el salla Maya'ya.
Kayra, Maya'ya el salla.
No, we say no.
<laughs>
<laughs> No, say no.
Noah.
No, no.
Noah geldi ve direkt arabalara atladı tabii.
Yo. Emziğini istedi. Hayır dedim ben de.
Ay.
Bebek, evet.
Bebe.
Noah, can you give can you give Atlas a kiss, Noah?
Noah, Atlas de bakalım.
Aa, bakar mı? O, o rengi ona
Atlas.
Bu süper bebişle Atlas arkadaşlar.
benziyor.
<gasps> Merhaba Atlas, ne haber? <laughs>
Atlas, sen de bir öpücük verir misin?
At
Noah, give a kiss.
Atlas, bir öpücük verir misin?
Atlas, Noah, öpücük gönderin. Öpücük ver.
Atlas.
Kiss, kiss.
Yap. Bak. Hadi. Bebe.
Baby.
Öpücük ver.
Bebe, bebe.
Noah, Noah, Noah. Kiss, kiss Atlas, kiss Atlas, kiss.
Noah. <gasps> Ay.
Give him a kiss. Ay, ay, Kayra'ya gidiyor.
<laughs> Tamam, Kayra'yı da öp.
Ay Kayra.
Onu tamam. Atlas'ı da öp. Öp. Öp Atlas'ı öp.
Atlas, sen de bir öpücük ver.
Atlas şu an daha enteresan bir şeyin üzerinde
Atlas.
Ay ya, çok
oturduğu için hani güneşe bakınca göremezsin ya bir şey.
Yap.
Onun gibi bir modda
Evet, evet.
Atlas yap.
şu an.
Şey Noah'ya. Çok tatlı.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Ya Atlas da çok tatlı.
Ha? Atlas sen süpersin ya.
Ya biz dün gittik,
Atlas çak.
Yavaş.
Çak.
resmen eski Atlas'tan bir şey kalmadı.
Çak. Çak. <laughs> Çak. <laughs> Aferin bak Noah çaktı. Bum şakalaka laka. Atlas sen de vur. Vur. Çak. Aferin. Bravo. <laughs>
No, be nice. Be nice.
Ha, cici yap.
Hayır, biz galiba böyle
Cici. Atlas cici. Hop dikkat. Ay Kayra ne güzel bir ablasın sen.
Ya evet.
Aferin, Maya gibisin sen de.
Hakikaten değil mi?
Maya da böyle.
Tatlılar.
Heh.
Aferin sana.
Bunu sevdi.
<laughs>
Wow. Wow.
Wow wow wow.
Show var Atlas. Show var. Nasıl gidiyor Atlas?
Baba. Baba.
What's that? Wobo.
Bobo,
Yes,
Bu
evet.
Wobo.
Baba.
evet orada yuh nasıl gördün onu?
O da baba.
Wow wow var orada evet.
Evet.
Evet Bobo, sen de biliyorsun Bobo.
Aa. Bak bak.
Hadi gelin bakalım ikiniz, hadi gelin. Gel.
Come on Noah, go.
Noah gel.
Gel, ikiniz de gelin.
Atlas. Gel.
Gel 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 gel.
Hadi.
Aa, çok tatlı oldu.
Yalnız inip geliyorlar.
O inip geliyor yalnız Atlas. <laughs>
Aa, no, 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 no.
Arabayla gel, arabayla.
Atlas gel bak.
Woo, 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 woo.
O bu arada gel, böyle öne gelmiyor da arkaya arkaya itiyor kendini.
Sen de gel. İkiniz de gelin.
Ne yapıyorsunuz siz bakayım? <laughs> Ne seyrediyorsunuz Atlas? Ha? Ay çok şeker. Sana da benziyor biliyor musun?
Ah.
Hadi bir daha.
Baba.
Oh.
Bir daha.
Evet. Onlar bıkmazlar ki.
Noah dans et hadi sen de zıpla. Aman düşmesin oradan.
O yüzden buradayım ya.
<laughs> Bırak beni diyor, bırak dans edeceğim, tutturmuyor. Gıcık. Şşt. Düşme diye tutuyor Kayra abla seni.
Atlas'ı I'm more concerned about Atlas.
<laughs> Evet, Atlas daha hareketli.
Yine mi?
Evet, Kayra sen büyümüşsün. Sıkılıyorsun tekrar tekrar seyretmekten. Ama bu arkadaşları sabaha kadar koy dinlerler.
Bunlar tabii canım.
Noah acıktın mı? Masa yiyorsun. Şşt.
Evet hadi.
Ya hep onlar da gelecek mi?
Tabii canım.
Oley!
Onlarsız nereye gideceğiz? Noah? Şşt. Sen de eğlensene kız. Atlas nasıl eğleniyor?
No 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 no.
No no no. Dur gitme oraya gitme.
Tamam.
Bir daha mı? Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Atlas çıldırdı.
Kyra's taking you both. See you guys. Bye. Toot toot.
Tüt tüt.
Oy.
Ay ay ikisi birlikte gidiyorlar gezmeye.
Ay Allah'ım ya.
Ama galiba Noah indi.
Ay çok şekerler ya.
Ben çıkaramadım.
Ne yapıyor? Bibip mi yapıyor?
Tamam. Senin arabana benziyor değil mi?
Çok
Bip bip yapıyordu. Bip bip. Bip bip.
Vrum mu yapıyor? Ne yapıyor bu araba?
Babi.
Bip bip bip.
Bip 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 bip. Evet ha biz burada bip bip yapıyor.
Bip bip yap. Bip bip mi söyledi?
Bip bip.
Bip bip.
Ya ben dün gel ben ben cuma gittim.
Çok mu çok mu değişmiş?
Ha, cuma gittim geldim artık böyle durmadan yürüyor. Artık şöyle yürüyordu.
Ha, düşerek
Ha, e tabii hemen fark
Ve böyle
düşerek.
eder.
artık böyle kendi kalkıyor.
Hemen fark eder.
Yoksa ben böyle taka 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 şöyle kalkıyordu.
Hadi bay bay. Bay bay Atlas.
Atlas sen aa, aa,
Noah bay bay. Noah.
Aa.
Noah.
aa.
Noah bay bay.
Dur ben şey, anne ben onun oyuncak kutusunu getireyim mi?
Bye bye.
Getir. Atlas, anne nasıl yapıyor? No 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 mu yapıyor anne?
No no.
Nasıl yapıyor anne? Bir göstersene.
Does mommy go, oh no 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 no.
No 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 no.
No no no.
Nasıl yapıyor? No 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 mu yapıyorum? Ne yapıyorum?
Hadi. Bye bye.